Bağlama 3 ana bölümden oluşmaktadır. 1. Tekne, 2. Kapak ve 3. Sap. Teknede yer alan tel takozu ve ses deliği. Kapakta yer alan alt eşik. Sapta yer alan klavye, perdeler, üst eşik ve akort burguları. Günümüzde bağlama tekneleri iki farklı şekilde üretilmektedir. Birincisi ağaçların içi oyularak yapılan oyma bağlamalar, diğeri ağaçların dilimler halinde birleştirilerek oluşturulan yaprak bağlamalar. Tekne kısmında görmüş olduğunuz ses deliği bazı bağlamalarda bu kısımdayken bazı bağlamalarda üst kısımda yer almaktadır. Ses deliğinin amacı bağlamanın sesinin akustik ortamda duyulması içindir. Bağlamaya girilmiş olan tellerin belli bir yükseklikte, belli bir açıyla durması için alt eşik ve üst eşik kullanılmaktadır. Misinadan oluşturulan bu perdeler bağlamadaki sesleri elde etmemize yaramaktadır. Ve bağlamada gerili olan tellerin belli bir sese ayarlanması için kullandığımız akort burguları bulunmaktadır.